Hepinize
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte Race Clicker oynuyoruz. Ben daha önce oynadım. Ve evet. Yeni dünya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ben bu arabayı trade'de aldım bu arada arkadaşlar.
Ya büyük bir haksızlık ya. Ben oyuna sonradan girdim ve maça sonradan başlamış oldum.
Seni arabaya davet edemem. Baba bak, riflere bak. Do you know drift is?
Arkadaşlar benim arabam yok. Dur bir dakika, araba, ya araba çekmem daha çok var. Araba çekmeden takas atamıyorum ki.
Ah, trade. Do you like it?
Yes. Dah ben burada mıyım ya? Hadi ya biraz uzarsam. Ya ben yanına çok.
Ben bir kere bitirdim, bir kere daha bitiriyorum.
Ben hiç bitirmedim ki.
Arkadaşlar ben bu oyuna çok kazıklandım. Hani doksan dokuz Robux'a yeşil bir yumurta var ya. Oyunda böyle Robux harcayacaklar için diyorum. O doksan dokuz Robux'luk şeyi almayın. Bakın. Şu kadar güçlü bir şey çıkıyor bak. dört binlik bir şey çıkıyor ve benim petlerime bakın. Acayip kazık bir şey. En düşük yumurta bile daha iyi veriyordur.
Abi sen bu üçü, üçüncü mor yere mi geçtin ya? Ben daha ben daha bir ben daha birinci yere başlamışım.
Ben iki kez de geçtim bu mor yere. Evet, şimdi üçüncü kez bitireceğim.
Sen oyunu bitireceksin.
Ve oyunu bitirdim ki.
Hadi ya. Daha burada olduğuma inanamıyorum.
Şükür.
Ya bu bir ya.
Kesin gelememişsin.
Gidemedim ya. Ben de araba istiyorum.
Ee, arabamdan inmem gerekiyor sanırım. Lan ben böyle de hızlıymışım ki. Look at me.
Hayır ya. Araba araba araba. Araba abi hadi dur dur dur. Hayır ya, araba gidiyordum.
Look.
Bu durmuyor. Hadi bir çık.
Bu da olana kadar. Gerçekten mi ya?
Pardon.
Ha, arkadaşlar bilgisayara ay, tablete vurdu da. Böyle pardon der iyi bir çocuk o.
Evet yani e, bir ses çıkmış olabilir. Ana.
Pardon.
It's cool, right? İngiliz arkadaşlar öyle.
Bir şey yap. Um, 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 şey.
Like that.
Ya. Arkadaşlar ben çok gerideyim.
Bilirim.
What? iki nokta sekiz seksen iki milyon mu?
Ben neden geriye gidiyorum ya?
Well, you have to win that.
I have this.
You're gonna.
Maybe we can take V I P. Let's let's look.
Ben gerçekten araba gerekiyor arkadaşlar.
Oh, it is so pahalı.
Hadi ya.
Ben bu oyuna bir kere kazıklandım, bir daha da kazıklanmam aga.
Hangi tarafa gideceğimi şaşırdım şu an ya. O siyah bir yerdeyim. Öyle.
Lan trade atacaksınız, adam gibi bir şey verin. Şu burger biraz tatlıya benziyor, onu verebilirsin. Auto clicker ne kadar? Oo.
Altı kırk kaç kaç Robux?
üç yüz. Yarın sekiz yüz Robux'um gelecek.
Evet, benim bana da.
Belki alırım.
Ya rekor kırmıştım.
Rekor mu kırmıştım?
Evet, en büyük rekor. Ya, gerçekten mi ya? Lütfen araba alabiliyor muyum ya? Ben araba istiyorum.
Çok alırsın, bak alırsın.
Ya.
Yapma. Öf.
Arkadaşlar şimdi ben Mila şaka yaptım.
Dani. O benim. Küstüm.
Havada uçuyorum.
Şey, arkadaşlar Mila um, ve ben küstüm.
Ben küstüm.
Ne?
Garip. Arkadaşlar Minecraft videosu çekmemi istiyorsanız bu videoya
Kaç like gelsin?
beş
Tamam.
veya ben atacağım. Evet, o yüzden bugün video kısa oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye bye.